Selam millet. Bugün sizlerle ne yapacağız? Kesirleri yapacağız. Öncelikle kesirler nasıl okunur, nasıl yazılır onunla başlıyoruz. Şimdi ilk önce şeklimize bakıyoruz. Şeklimiz bir bütün. O zaman bir şeklinde yazıyoruz bunu. Okurken nasıl okuyoruz? bir de bir diyoruz. Diğer altındaki şekle geldiğimizde o şekil ikiye bölünmüş durumda. O zaman onu da nasıl yazıyoruz? bir bölü iki. Yukarıda bir, aşağıda iki şeklinde yazıyoruz. Okurken bunu nasıl okuyoruz? ikide bir diyoruz. Diğer şeklimize baktığımızda şekil kaça bölünmüş? dörde bölünmüş. Nasıl yazıyoruz o zaman? Aşağıya bir dördümüzü yazıyoruz. Üstte ne var? bir olmuş oluyor. Okurken nasıl okuyoruz bunu? dörtte bir şeklinde okuyoruz. Şimdi geldik kesrimize. Nasıl kesrimiz? bir yukarıda, iki aşağıda, ortada bir çizgimiz var. Yukarıdakine biz ne diyoruz? Yukarıdakine biz pay diyoruz. Aşağıdakine ne diyoruz? Payda diyoruz. O çizginin ismi ne? O çizginin adı da kesir çizgisi diyoruz. Bir daha söyleyelim. Üst tarafa pay dedik. Aşağıya payda dedik. Ortadaki çizgiye de ne dedik? Kesir çizgisi dedik. Şimdi bakalım sorularımıza. Şimdi baktığımızda şeklimize, şeklimizde kaç tane kutu var? sekiz tane kutu var. Bu kutulardan kaç tanesi taralı? yedi tanesi taralı. O zaman paya, yani yukarıya taralı olanları yazıyoruz. yedi. Sonra kesir çizgimizi çiziyoruz. Aşağıya da tüm kutu sayısı, yani paydaya da tüm kutu sayısını yazıyoruz. Tüm kutu sayımız da kaç? sekiz. O zaman ne oldu burası? sekizde yedi olmuş oldu. Diğer sorumuza baktığımızda onda kaç tane kutumuz var? dört tane kutumuz var. O zaman aşağıya ne yazıyoruz? dört, yani paydamız dört. Kaç tanesi taralı bunlardan? Bir tanesi taralı. Yukarıya da bir yazıyoruz. Yani ne oluyor bu da? dörtte bir olmuş oldu. Diğer örneğimize geldiğimizde de onda da ne var? üç tane kutumuz var. Paydaya üçümüzü yazdık. Kaç tanesi taralı bunlardan? iki tanesi taralı. Yukarıya da iki, yani paya da ikiyi yazdık. Okurken bunu nasıl okuyoruz? üçte iki diye okuyoruz. Şimdi geldik bileşik kesirlere. Bileşik kesirlerle ilgili ilk örneğimizde ne var? Bir dörtlü kutuya ayırmışız. Bir dörtlü kutuya daha ayırmışız. İlk dörtlünün hepsi taralı. İkinci dörtlünün üç tanesi taralı. Şimdi bunu şöyle yapabiliriz.
Toplam kaç tane taralımız var? yedi tane. O zaman paya yediyi yazarız. Kutular kaç parçaya ayrılmış? dört. Onu da aşağıya yazıyoruz. Yani ne oluyor? dörtte yedi olmuş oluyor. Bunu başka nasıl söyleyebiliriz? Bir tamımız var. Bir tam, bir de dörtte üç diye yazabiliriz. Diğer sorumuza geldiğimizde üç tane yuvarlağımız var. Bu yuvarlağımız sekiz tane parçaya ayrılmış. İlkinde hepsi taranmış, ikincisinde hepsi taranmış, üçüncüsünde de beş tanesi taranmış durumda. O zaman sekiz, sekiz, on altı. Burada da beş tanesi taralı olduğu için on altı, beş daha yirmi bir. O zaman yukarıya yirmi biri yazıyoruz. Aşağıya da kaç parçaya ayrılmıştı bu yuvarlak? sekiz. Aşağısına da sekizi yazıyoruz. Bunu başka nasıl okuyabiliriz? Bunu şöyle de okuyabiliriz. iki tanesi tam olduğu için iki tam sekizde beş diye de okuyabiliriz. Şimdi geldik hangisi büyük hangisi küçük sorularımıza. Burada zaten şekle baktığınızda aslında kimin büyük kimin küçük olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ama şöyle de bakabiliriz. Kaç parçaya ayrılmış? sekiz parçaya. Bunun kaç tanesi taralı? bir. Yani yukarıdaki bir bölü sekiz. Aşağıya bakıyoruz. iki parçaya ayrılmış. Orada kaç tanesi taralı? Bir tanesi. O zaman o da ikide bir olmuş oluyor. Yani iki parçanın birinin taralı olması mı daha büyük, yoksa sekiz parçaya ayırıp onun bir parçasının taralı olması mı? Tabii ki hangisi? ikide bir. İsterseniz şöyle de düşünebilirsiniz. Bir tane pasta geldi. Çikolatalı, kestaneli bir pasta geldi. Bu çikolatalı, kestaneli pastayı sekiz tane parçaya ayırsak, bu sekiz dilimden birini mi sana versem daha çok yersin, yoksa aynı çikolatalı pastayı ikiye bölüp onun iki parçasından birini versem mi sana daha çok yersin? Tabii ki hangisini daha çok yersin? O ikide bir olduğu zaman daha büyüğünü yemiş oluruz. Evet, kesrimize baktığımızda ne var kesrimizde? beş tane parçaya ayrılmış kesrimiz. beşte bir tanesi taranmış. O zaman biz bunu nasıl okuyoruz, nasıl yazıyoruz? beşte bir diye okuyoruz. Yazarken de paya bir, paydaya beş yazıyoruz. Diğerine geçtiğimizde diğerinde ne var? üç parçaya ayrılmış. O üç parçadan bir tanesi taranmış. O zaman buna ne diyoruz? üçte bir diyoruz. Başka bir örneğimizde yedi parçaya ayırmışız. Bu yedi parçadan bir tanesini taramışız. O zaman ne diyoruz ona da? yedide bir diyoruz.